Şimdi sizinle en son yaptığımız yayında gümüş biraz böyle yaramaz çocuktur demiştiniz emtia piyasasında. Ee, ama sanırım böyle bir yükselişini sürdürecek gibi gözüküyor.
Evet.
Ne dersiniz? Gümüşteki bu son fiyat hareketleri nasıl değerlendirdiniz?
Ee, aslında bu, bu yılın geneline baktığımızda gümüş sessiz bir şekilde yükselişine devam etti. yüzde otuz yedi yılbaşından bu yana, yüzde otuz beş pardon bu sabah itibariyle değer kazandı. E, altında ise yüzde yirmi, yirmi birlik bir değer kazanımı vardı. E, tabii gümüşün kendi dinamikleri var. E, sanayi enstrümanı olarak kullanılması, özellikle elektrikli araçlarda ve güneş panellerinde e, iletici özelliğinin çok yüksek olmuş olması, e, elektromanyetik alanlarda e, gümüş kullanımının artmasını sağlayacak önümüzdeki süreçte. E, bu yükseliş biraz da e, şundan kaynaklanıyor. İlerleyen süreçlerde eğer gümüş talebi artarsa arz e, bu gümüş talebini karşılayamayacak beklentisiyle aslında yükselişler vardı. E, bir de değerli metallerin genel olarak dolar ve tahvil karşısındaki yükselişi, jeopolitik risklerin getirmiş olduğu yükselişle beraber gümüş tarafında e, yükselişler beraberinde geldi. E, bu ikisini hem sanayi metali olarak hem de değerli metaller olarak karşılaştırdığımızda yine aslında altın karşısında e, hızlı performansını sergilediğini gümüş altın rasyosundan görebiliyoruz. Orada da yetmiş üç seviyelerine doğru bir gerileme var. E, doksan seviyelerin üzerine e, test etmiştik e, yakın zamanda. O yüzden gümüşün altından daha iyi performans gösterdiğini söyleyebiliriz ama bundan sonraki süreçte biraz tabii abi, abi altın olduğu için altının hareketleri bu noktada daha önemli olmuş olacak. Biz yine gümüşü yakından takip edeceğiz. otuz seviyesi e, önemli bir direnç bölgesiydi. otuz seviyesinin üzerindeki kapanışları artık görüyoruz. E, otuz iki seviyesi belki kısa vadede bir destek seviyesi ama otuz beşe doğru, otuz beşin üzerinde de elli seviyesine doğru gümüşte yükselişler göreceğiz. E, hem arz ve talebe göre hem de e, değerli metallerin e, Fed'in kararları karşısında ve enflasyon karşısındaki e, tepkisine göre e, gümüşün şekillenmesini bekleyebiliriz. Ama gelecek vadeden ürünlerden bir tanesi orta ve uzun vadede e, gümüş olabilir. E, tabii genel etkileyen verilere baktığımızda e, Amerika verilerinin datasını yakından takip ediyoruz. Bu hafta P C E rakamlarını takip edeceğiz Cuma günü. E, biliyorsunuz orada e, Fed'in takip ettiği enflasyon göstergesi P C E. Biraz önce siz de enflasyonu konuşuyordunuz. E, bir noktada merkez bankaları artık enflasyonun düşebileceğine dair e, inanmaya başladıkları noktada e, faiz indirimlerinin geleceğine e, inanıyoruz. E, P C E rakamları bu noktada e, geçtiğimiz yıl Mart, Mayıs ayında, e, pardon geçtiğimiz yıl May, Mart ayında üç nokta doksan altı seviyelerindeydi. Bugün artık iki nokta yedi seviyelerini konuşuyoruz. O yüzden P C E'deki düşüş e, Fed'in faiz indirimleri tarafında daha ikna edici olabilir. Tabii Avrupa'nın ve Almanya'nın da faiz E, enflasyon verilerini alacağız bu hafta. E, orada o tarafta etkileyici olacak. Çünkü e, altı Haziran'da Avrupa'nın faiz kararı var. E, faiz indirim beklentisi artık yükseldi Avrupa kanadında. O yüzden merkez bankalarının faiz indirimleri senaryosu ve o sürece yaklaşmaları değerli metaller üzerinde kısa vadede daha fazla etkili olabilir ama jeopolitik riskin de e, bir miktar desteklediğini söyleyebiliriz. Çünkü ons altında da ha düştü ha düşecek, iki bin iki yüzlere gelip oradan tekrar ivme kazanır e, beklentimiz vardı ama öyle olmadı. iki bin iki yüz seksenlerde iyi, iyi tutundu. E, yeniden hatta geçtiğimiz hafta biliyorsunuz iki bin dört yüz elli dolar tarihi zirvesini gördük. E, o yüzden dünyaya yayılmış olan bir altın talebi var. E, bu talep karşılandıkça, e, sonuçta altın üretildikçe, e, talep devam ettikçe diyelim, altına olan e, altın grafiğinde de yükselişler görüyoruz. Merkez Bankası'nın talepleri Çin'in, Çin başta olmak üzere Nisan ve Mayıs'ta bir miktar düştü. Fiyatlara etkisini görüyoruz ama e, küresel bir altın talebinin e, şu an önüne geçilemiyor diyebiliriz.
Evet, sizin de söylediğiniz gibi aslında aynı sebeplerden kaynaklı olarak U B S de altın tahminini yükseltti. Çin talebini burada gerekçe gösterdi. Yine işte Fed'e işaret etti ve iki bin altı yüz dolara yükseltti yıl sonu için. Sizin yıl sonu için beklentiniz nedir seviye olarak ya da yıl sonuna kadar hangi seviyelere dikkat etmeli ki altın yatırımcı burada alım yapsın, burada işte biraz daha beklesin dersiniz?
E, aslında önemli bir direnç bölgesi iki bin beş yüz iki bin beş yüz elli bölgesiydi. Bu seviyelere kadar hızlı bir yükseliş bekliyorduk ama iki bin dört yüz ellilerde takıldı. E, belki iki bin beş yüz ellilerden bir miktar e, düşüşler gelebilir ons altın tarafında. Ama teknik olarak baktığımızda yine dolar enflasyon muhasebesi karşısında aslında e, altın ucuz bile kaldı. iki bin yedi yüz elli üç bin bandını önümüzdeki süreçte görmemiz gerekiyor. Citi'nin bir tahmini vardı, Citibank'ın. E, iki bin yirmi beş, e, bir on iki ay süreç sonunda e, üç bin dolar gibi beklentisi vardı ons altında. E, tabii bizim açımızdan, Türk yatırımcı açısından baktığımız zaman şimdi altın mı, borsa mı ya da e, mevduat mı dediğimizde e, yıl sonuna kadar yedi aylık süreç içerisinde mevduat getirisi yüzde yirmi beş ile yüzde otuz arasında. E, yıl sonunda oldu ki en iyi ihtimalle üç bin doları gördük ons altında. E, gram altın getirisi yine yüzde yirmi beş e, civarında olmuş oluyor. Borsa İstanbul'da e, dört yüz dolar seviyelerini bekliyoruz. Neredeyse on iki bin sekiz yüz on üç bin bandına tekabül ediyor. Burada da aslında yüzde yirmilik bir e, marj var. O yüzden e, altın bir miktar geri vadede kalmış olan bir enstrüman olabilir. Çünkü ilk fiyatlamasını iyi yaptı. İlk üç aylık süreç içerisinde. E, en iyi fiyatlamasını Mart'ta yaptı çünkü. E, o yüzden e, bir miktar altında bekle, gör e, ve düşerse hatta portföye ekle gibi bir süreç olabilir. Evet, portföyün vazgeçilmez ürünlerinden bir tanesi oluyor bence tüm dünyada.
E, önümüzdeki beş yıllık süreç içerisinde altında yükseliş beklentisi yüksek. E, ama getiri hesabı yaptığımız zaman eğer yıl sonuna kadar konuşacaksak o yüzden daha farklı enstrümanlar daha iyi getiriler sağlayabilir. Mevduatta iddialı e, enstrümanlardan bir tanesi.
İşte peki.
Gümüşte peki e, beklenti nerelerde şekilleniyor? E, gümüş tarafında nerede şekilleniyor Şirin Hanım?
E, Hakan Hocam orada otuz beş dolar aslında şu an önemli bir direnç. E, ara otuz iki dolar seviyesindeyiz zaten. Burası da ara bir direnç seviyesi. E, ama gümüşün hikayesi başladığı zaman aslında e, işte güneş panellerinde yirmi bir gram gümüş kullanılıyor. Sağlık ve ilaç sektöründe aslında ciddi anlamda gümüşün payı var ama şu an o, o, orada yasal bir düzenleme ya da izin verilen bir süreç yok e, dünyada. E, birçok e, üründe yapay zekanın hayatımıza girmesiyle beraber aslında orada iyi bir iletken olarak e, gümüş daha fazla kullanılmaya ve talep edilmeye başlanacak. E, o, o sürecin düğmesi daha basılmadı ama e, otuz beş doların üzerinde e, hep bir evre var gümüşte. Yatay seyrediyor. İşte otuz dolarda onun sır, sır, sınırı, direnci. otuz dolar aşıldı, otuz beş dolar, otuz beş dolar aşıldı. Artık onun üzerinde iki bin on bir zirveleri elli dolarları konuşacağız gümüşte. E, bu da tabii hem sanayi tarafından gelen taleple beraber hem de değerli metallere gelen taleple beraber büyük ihtimal şekillenecek ve merkez bankalarının faiz indirimleri bu noktada e, daha belirleyici olacak ama gümüşte elli dolar ve üzerinde de gö- fiyatlandırmalar görebiliriz diye düşünüyorum. Çünkü oluşabilecek olan tahmin edilen o e, şey gümüş talebi e, şu an var olan zaten çıkarılan madencilik sektöründe üretilen e, gümüşün çok çok üzerinde olacak. Beklenti bu yönde. O yüzden bu da fiyatları ister istemez zirveleri, yeni tarihi zirveler yaşa-, yaşatabilir.
Hmm. Evet.
Şirin Hanım, şimdi bir izleyicimizin sorusu var.
Lütfen.
Ee, Emine Hanım sormuş, e, gümüş gram almak mı mantıklı yoksa fon mu e, almak mantıklı diyor.
E, tabii aslında şöyle, e, taşımak, onu saklamak, e, tekrar fiyatı diyelim ki yükseldi, bozdurmak isteyeceksiniz sırt çantalarıyla ya da gidip e, yani küçük bir alt, gümüş bile alsanız aslında çok fazla taşıma değeri, bedeli var. O yüzden e, fon olarak almak daha mantıklı. Aslında ben e, genel olarak e, paranın sistemden çıkmasına karşı olan kişilerden bir tanesiyim. Altın da alsak, gümüş de alsak, e, fon olarak e, alınıp yani bankacılık sistemindeki bir enstrüman olarak e, alınması her zaman tercih edilebilir bence. E, o yüzden gümüş de zaten e, taşı, taşınması zor bir enstrüman olduğu için eğer e, bir kilo, iki kilo, üç kilo, on kilo alacaksanız e, bunun karşılığında bence e, fon olarak almak daha mantıklı. Çünkü orada da profesyonel insanlar tarafından yönetiliyor. E, hem finansal sistemin içerisinde kalmış oluyor para. E, bu da e, bence daha güvenli e, diye düşünüyorum.
Şimdi bir izleyicimiz de sitem etmiş. M T I'yi konuşuyorsunuz sıklıkla ama petrole hiç değinmiyorsunuz demiş. Değineceğiz. U B S'i konuşurken petrol için de bir tahmini oldu. Ona dair de fikrinizi merak ediyorum. Yıl sonunda seksen yedi dolar civarında kalmasını beklediğini söylediler. Ne dersiniz?
E, Brent'te zaten bir seksen beş dolar atağı yapıyoruz. E, seksen seksen bir dolar da önemli bir destek bölgesi. E, tabii arz ve talep burada çok önemli. Tamam, dünya ekonomisinden dolayı talepte bir miktar düşüşleri olduğunu görüyoruz. E, Orta Doğu'daki gelişmelerden dolayı oradaki, e, sürecin ya da, e, sevkiyatın, e, olumsuz etkilendiğini biliyoruz ama, e, hem OPEC Plus tarafında günlük iki nokta iki milyon varile, e, yakın bir kısıtlama varken bir yandan da OPEC dışı, OPEC Plus dışı ülkelerin de, üretici ülkelerin de Amerika başta olmak üzere bu açığı kapatmak için neredeyse günde iki milyon varile yakın da üretim yaptığını biliyoruz. O yüzden, e, daha dengeli bir petrol var ama bu dengeler bozulursa ki iki Haziran'da, e, OPEC Plus'ın toplantısını takip edeceğiz. iki nokta iki günlük, e, kesinti ikinci yarıda da devam edecek mi Haziran sonrasında da bunu öğrenmiş olacağız ama kesinti devam etse de bu açığı kapatmak için üretici ülkeler bir şekilde fiyatı dengeliyorlar. Bir şekilde o açığı kapatıyorlar ama, e, yine de uzun vadeli baktığımızda petrol fiyatları yükselmeye aday diyebiliriz. Teknik olarak kısa vadede seksen seksen bir Brent petrolde destek bölgesi olarak izlenebilir. Yukarıda ise aslında yine ben de seyircimize o noktada katılıyorum ya da, e, e, raporlara katılıyorum. seksen yedi dolar ile doksan dolar bandına doğru yükselişler görebiliriz kısa vadede.
Peki.
Hmm.
Çok teşekkür ediyorum. Sizin sormak istediğiniz bir soru var mıydı?
Yok, çok teşekkürler. Gene sohbet ederiz.
Evet. Çok sağ olun Şirin Hanımcığım.
Tamam.
Kıymetli katkılarınız için ağzınıza sağlık.
Aklınıza da sağlık üstadım.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.